Selamünaleyküm arkadaşlar. Öncelikle ismim Turgut Duran. Sultanahmet'te esnafım. Görmüş olduğunuz gibi bütün raflardaki katil İsrail'in mallarını indiriyoruz. İnşallah hiçbir sıkıntı olmayacak. Böyle görmüş olduğunuz gibi bugün alternatif yerli üretim olan ürünleri getirdik. Raflarımıza yerleştirdik. Ve bugün herhangi hiçbir sıkıntısını görmedik. Bütün komşularımızdan, esnaf arkadaşlarımdan da olumlu tepkiler aldık. Hepsi tebrik etti bizleri. Şöyle bir bakın abi. Yerdeki bütün eşyaların hepsi, bütün ürünlerin hepsi katil İsrail'in. Kahrolsun İsrail. Çocuk katili olan İsrail. Şu an bizim çocuklarımızı öldürüyor ve biz de seyirci olarak izliyoruz. Arkadaşlar lütfen bir şeyler yapın. Bunları boykot etmemiz gerekiyor. Biz elimizden geleni yapıyoruz. Şu an görmüş olduğunuz gibi katil İsrail ürünlerin hepsini indiriyoruz. Boykot kararı aldık. Ve bununla sınırlı kalmayacak. Devam ettireceğiz. Allah'ın izniyle bunları durduracağız. Yeneceğiz. Bak abi yerdeki ürünlere. Bunların hepsi katil İsrail ürünleri. Burada içeceklerimiz de var. Gel abi çek abi. Tertemiz. Görmüş olduğunuz gibi. Alternatif ürünler de gelecek. Bunlarla kısıtlı kalmayacak. İnanın onlara ihtiyacımız yok. Biz inanırsak bu katilleri durdurabiliriz. İnanın utanıyorum. Yemek yemeye utanıyorum. Yürümeye, gezmeye utanıyorum. Orada bizim masum insanlarımız hunharca katlediliyor. Vahşice katlediliyor. Buna artık dur demeyecek miyiz? Elimizden geleni yapacağız. Yani benim gibi esnaf olanlar satmayacak. Markete alışverişe giden halkımız da İsrail ürünlerini boykot amaçlı almayacak. Yerli üretime geçecek. Yerli ürünleri alacak, satın alacak. Biz bu boykotu eğer sürdürebilirsek gerçekten, inanın bir ay sürdürebilirsek bu katil İsrail'e verebileceğimiz en büyük cevabı vermiş olacağız. Ancak yapabileceğimiz bu. Allah'a inanalım. İnanç problemimiz var. İnanırsak her şeyi çözebiliriz. Ben elimden geleni yaptım. Buradan bütün esnaf arkadaşlarıma tavsiye ediyorum. Lütfen siz de destekte bulunun. İnanın yapabiliriz. Zor değil, yapabiliriz. Bu kadar basit. Bakın ben yaptım. Hiçbir sıkıntısı da olmayacak. Allah var, gam yok. Allah'a inanın.